Arkadaşlar PS'nin ayarı olduğu için her 15 dakikada video bitiyor. Ben de biteceğini bilmediğim için birden kapanıyor. O yüzden ben de size bay bay diyemiyorum. Annem zaten böyle videoları yolluyoruz. Annem sonra birkaç gün sonra editliyor, şey yapıyor. Öyle kişiyle editör denir. Değil mi anne? Editör anne mi? Editör anne, edit edit, edit edit, edit edit, edit edit, tikip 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 tikip, 16. Ya. Tak tak tak. Lav yayıldı eve ve öldüm ben de. Öldüm. Ev yanacak, ev yanacak. Yağız niye birden böyle bir şey yapıyorsun? Bak boşuna can kaybı. Kim öldü ki? Anam baban öldü ki Allah'ım ya.
Tövbe tövbe, öyle deme.
Tövbe. <laughs> Aç aç artık açık burası cam direkt şununla aferin oğluma benim. Aferin portalı oğluma benim. Aferin aferin. Ay, sakin sakin. Altına sıçınk puçunke ne bakıyor sen onete sen ne mote. Sana yok manyami yok miyav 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 mini miyav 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 miyav. Evimin burası neden ben istemeden öyle mete. <laughs> Lan niye yanıyorsun? Evimin bahçesi yanma. Arkadaşlar biraz iyi. Anne sen videoyu hızlandırabiliyor musun? Biliyor musun yapmayı?
Biraz uğraşırsam bilirim. Ne oldu?
Çünkü biraz evimi güzelleştireceğim de satıcı olabilir.
Hmm.
Şimdi videoyu kapatmak istemiyorum arkadaşlarım, bazıları seviyor olabilir. Ama bazıları sevmiyor. En çok herkes sevmiyor. Anne.
Evet, sıkılıyor. Kendim de aynı şekilde çünkü.
Ben değilim. Ben evciyim. Anne.
Diyorsun.
Bir ev yaparsa yorumlarım hemen güzelse like atarım, değilse like atmam. Ben öyle bir tipim. Tıpımız öyle, ne yapalım ya tıpımız. Şuradan mı girsek? Buradan direkt gir.
Editör anne, editör anne. <laughs> Şimdi editör burayı hızlandır diyormuşum. <laughs> Çok güzel oluyor ya. Oy, what the fuck is you say malet? Ayna ya mi yo mi yo mi yo mi yo mi. Na me yo mi ya mi. Ta to te yo te mo me te. Yo te te ma ye pe to yo ye mi ye mi. We get. We get diyesim geldi. Ben ten. <laughs> Bitch. O kötü adam mıydı neydi Vigat? İşte ben o. <laughs> Bu hep patlarsa ben de patlarım abi. Satın olmasın öyle. Öyle bir şey aklınızdan bile geçirmeyin. Miba, mana miyav, miyav miyav miyav. Tak. Süper oldu, süper. Zip bap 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 teper tipi tiri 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 numero amore te te yesa yutsa sapana yose. Oy. Üstü obsidyen.
Yepşem muhteşem ONCK diyecektim. ÇK bir de. Ben şöyle biraz büyüteyim burayı, hiç kimse düşmesin. Evime girecek olan. Böyle yavaş yavaş burada iskelet geliyor. Ran kafasını tapıyı tapatıyorsunuz falan. Şöyle bir güzellik yapayım. Kesiyorum dedim arkadaşlar ya. Sıkıntı çıkartmayın. <laughs> Kesiyorum paramdan ya. Kesmiyorsun diyenlerim var. Lan! Sızdıramayın bak. Sızdırmayın bana. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah Allah. Tırıl batalım. Yerine gelsin alalım. Bırttı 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 bırttı. Nana toya toya yat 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 yat. Tapo te yo te. Yone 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 yone. Yat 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 yat. Enderman. Ayarlar. Hayatta kalma. Enderman. Enderman aman nereye ışınlanıyorsun? Hıladır bu. Hıla hıla hıla. Hile bu. Mesela. Ne? Öldüm ben de şu an. Ayarlar. <laughs> Dosta ateş ettim bir kere de ya. Ben hemen taçayım. Ah. Tek ben mi? Ne oldu lan öyle? Sen sat.
Lan. Ay. Heh, tamam. Sümüğüm ağzıma giriyor, tadı çok güzel. <laughs> Burnum atıyor ya. Ne yapayım ben? Oh be, sonunda oyunu duyabiliyorum. Böyle tutayım, duyarsınız inşallah bana. Çöp. Çöp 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 çöp. Çöpler benden bir çöp. Para para yop yop. Nana yana yam yana yam yam. Çöp. Amacı amacı. Arkadaşlar DC ne? Şu an bu bölgedeyim. Beni tandıranlara, beni yoranlara, ismini tadını verenlere, yordun mu beni diyenlere, yordum diyenlere. Ha ha. La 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 la. Na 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 na. Na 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 na. Da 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 da. Ta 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 lan T T. Onlara pinci sapıncı sapıncı O S. Hepsine eşit. 5. Pantata pantata. Tat tat tala talay. Rat rat ta ta ta. Rat ta rat ta din din pim pum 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 pum. Pop. Salla salla salla. La yamana yalla yat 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 yara yat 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 yat. Ayarlar ayarlar. Hayatta kalma. Sadece. Lan ne bakıyorsun ki sen? Vursana. Ben mi vurayım? Bir vurdum mu uçarsın. <laughs> Bir tükürdüm mü uçarsın.
Wow. Aa! İsim neydi hatırlayan var mı ya? Arkadaşlar videolar 15 dakikada bir kapanıyor. PS'nin ayarı 30 dakika falan yapabiliyoruz ama ana çok fazla diyor. 1 saat falan var, 2 saat. Bir de ben görüşürüz arkadaşlar demeden kapanıyor. O kötü işte. See you. Burada da tullanayım. Yapacak bir şey yok. Ne? Ya yanmıyor bunlar. Wow. Wow, wow. Arkadaşlar 5 saniye sesim kesilip gel. 5 saniye değil, 1 dakika, 2 dakika.